Pardon, merhaba. Bana bir yeteneğini göster ve bir gün boyunca ne istersen ben de onu yaparım. Yapabilir misin?
Olur. Rəqs eləyə bilirəm.
Dans mı ediysen? <laughs> Ama o yetenek sayılmaz. Onu herkes yapabilir. Başka bir yeteneğin yok mu?
Köpeğimin yeteneği var, itimin.
Ne yapıyor?
Mesela pink bu, böyle pink açkısı var.
Yani pembe.
Pembe. Ben de pembeli seviyorum.
Sen de pembesin.
Evet, ben de pembe. Her şeyim pembe.
Her şeyin pembe.
Evet.
Anladım. Bu yetenek sayılır mı bilmiyorum ama uğraştığın için ne istiyorsan onu yapalım. Ne yapalım? Ne istersin?
Burada bir mekan var, oraya gidelim. Bir de salıncak var, orada sallanalım.
İyi, hadi gel ilk salıncağa gidelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi sanırsam salıncağa gidiyoruz. Sallanacağız. Ne oldu?
Yelencek doludu.
O ne? Salıncak dolu.
Salıncak dolu.
E ne yapacaksın?
Eğlenirler.
Olsun. Gel ben seni kahve içmeye, bir şey içmeye götüreyim, gel. Arkadaşlar salıncak dolu olduğu için bir tık üzüldü ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım artık daha? Salıncağı sallanamadığı için halay çekmeye getirdim. Havuz kenarı.